Merhaba, ismim Şengül Karamanoğlu. altmış yaşındayım. Kulağımda sorunlar başlamıştı. Ben önceleri kabul etmedim. Duymuyordum, anlayamıyordum bazı kelimeleri. Hep böyle üstten geçiyordum. Kızım olsun, yakınlarım, abim olsun bir şey tekrar etmemi istediklerinde hiç cevap veremiyordum onlara. Denge kaybım oluyordu. Evin içinde veya dışarıda çarşıya pazara çıktığımda mesela kendimi tutmak isteyip böyle başım bir sallanır gibi denge kaybım oluyordu. En sonunda bir doktora gitmemi önerdiler. Gittim, duyma kaybım çıktı. Birkaç yeri araştırdım. Hani ne alabilirim, ne yapabilirim. Yani cihazı kullanmak istemiyordum ilk zamanları. Kendimde kabul edememiştim ama duymadığımı çok çok iyi algılayabiliyordum. En sonunda benim bir yakınım var. Onlar Aydın Duymer'den almışlar. Bana önerdiler. Günübirlik ben gidip cihazımı oradan aldım. Oradaki memnuniyet çok güzeldi. Beni garajdan gelip aldılar. Yani oradaki memnuniyeti size anlatamam. Samimiyeti hiç anlatamam. Çok güzeldi. Ben öyle bir ilgi olacağını beklemiyordum. Oradaki çalışanların, görevlilerin çok memnundum. Gidip cihazımı aldım. Sonra Muğla'yı açtıklarını duydum. Sonra da iki kulağıma aldım. Şimdi çok memnunum. Hiçbir sorunum yok. Kulak içi cihaz aldım. Hani onda da çok rahat kullanıyorum. Çoğu arkadaşlar mesela duyma kaybı olanlar böyle bir şey olduğunu görmemişler. Mesela ben çıkarıyorum, gösteriyorum. Düşmüyor mu? Hani nasıl duruyor? Rahatsız olmuyor musun? Ama ben çok memnunum, rahatım. Sabah kalkınca takıyorum. Dizilerimi falan çok rahat izliyorum. Hiçbir sorunum yok. Çok memnunum Duymer'den. Muğla'yı açtıklarını da çok sevindim. Çok memnunum.